Bugün Beltaş'tayız. Deniz kenarı kahvemiz var. Hüseyin, Arda Fındıklı var. Akşama size güzel bir video çıkarmaya çalışacağız. Eğlenceli olacak. Şimdi arkadaşlar Bomonti'nin sokaklarında yürüyoruz ve Fehmi de var. Fehmi merhaba. <laughs> Evet, şeye gidiyoruz. Bugün Fındıkgil'e gidiyoruz. Fındıkgil'de kalacağız. Var mı söyleyeceğiniz bir şey?
Yok.
Geldik.
İçeride benim olmam gerekiyor.
Yok kanka sen. Evet.
Başladın mı?
Bilmiyorum. Random girdik işte. Arda Fındıklı ev ziyareti.
Buyurun.
Teşekkürler. Önce ev sahibi. Ayakkabıları bırakırız değil mi? Tamam buyurun.
Ha, önce ev sahibi mi?
<laughs> Oğlum, müzik gitti.
30 saniye. <laughs>
<laughs> Evet. Abi bize evi gezdirebilir misin ya?
Evet, bu kadar. Buradan oluşuyor.
<laughs>
Şaka yok.
Televizyon var. Fiz bir.
Destansı rahatlama anı.
Hadi abi.
Aa.
Aa.
<laughs> Şimdi ben de kanka şuradan şöyle koysak.
Boşaldı.
Gelin bir poz verelim.
Aa omzum. <laughs>
Bunu şeye mi koyacağım?
Ha?
Girişe mi koyacağım?
Yo, şu an çekiyor hala.
Ya kopmuş çekeyim.
<laughs> Kapatsana kamerayı. Yeter.
Arda Fındıklı fışkırtma.
Bye bye. Evet, şimdi bunları su almaya gönderiyorum. Beyler hadi gidin. Çıkın.
Videomuz sona erdi maalesef.
Evi sana bıraktığım için çok mutsuzum şu an ya.
Yok.
Hı?
Evi sana bıraktığım için çok mutsuzum.
Yok oğlum, bir şey yapmayacağım. Şurada yemek yapacağım ben.
5 dakikada evi fuhuş ve bahis yuvasına çevirebilir.
<laughs> Zaten öyleydi. Evet, önce suyumuzu koyduk. Burada bir püf nokta var abi. Azıcık zeytinyağı ekleyeceğiz. Neden? Çünkü hem makarna yapışmasın diye birbirine, hem de bunu erken eklerseniz bilimsel olarak suyun öz kütlesi, yani buradaki karışımın öz kütlesi azalıyor ve daha hızlı kaynıyor tabi. Hiç fark etmiyor neredeyse ama siz böyle yapın. Öyle. Şimdi sos için domateslerimiz var. Salçamız var. Şundan iki tane biber var. Bir de zeytinyağını da yapacağız. Şimdi bunların hepsini burada çekeceğiz. Kim o?
Buyurun.
Ya çekil be.
Tanımıyor siz, gidin.
Adam evimden kovuyor ya.
<laughs> Gelin, hoş geldin. Burada makarnamız pişiyor. Sosunu yapıyorum. Fehmi su takıyor. Fındık camiye şey patlatacak.
Sarı kola var mı sarı kola?
Ustam sarı kulağı yok ya.
Siyah var mı siyah?
Var.
Ben şunu ama koysun.
<laughs>
Ustam şifa mı yapıyorsun?
Şifa yapıyorum. Çek makarnayı çek. Sosu çek. Çek abi. Beni çek. Yoğurdu çek.
Makarnayım şu an. Makarnayım.
Arda'nın evde var dedi. Gazoz da bu abi. Şu kadar bir şey var altında.
Kırmızı kamera belli olmayan.
Var mı? Var mı?
Kanka var da yani ayıp oğlum, 3 kişiyiz burada.
Madde olarak şu an burada var mı?
Sanki 2 saniye sonra olmayacak. <laughs>
Dik.
Artık yok. Bitti.
Oh. Sofrayı hazır ettik. Televizyon var. Makarna, sos, cici bebe, kula.
Erdoğan çok kötü açıklama yapmış evet Özgür Özel.
Ezanı mı dinleyeceğiz lan?
Erdoğan
Ezan okunuyor. Şurada cami var hemen. Yemeği yedik. Fındık her zamanki gibi yemeğini bitirmedi.
Bilmiyorum.
Şimdi yemek puanlayacağız. Kanka yemeğe puanın nasıl? Neyini beğendin, neyini beğenmedin?
Nazım yaptığı için 3 falan vereceğim.
Peki neyini beğendin? Yani bir git kanka, sosu nasıldı?
Makarna. Kanka makarnanın kendisi zaten 7 puan alıyor. Sosu da 1 puan.
He? Allah Allah.
Ama sana 3 puan.
Git lan. Sen?
Yani Nişantaşı'nda yediğimiz İtalyan makarnası kadar değil elbette ama abi 6 verilebilir evet yani.
Allah Allah. He.
Eğer PSV maçını oynadığım 2.5 üst oranda tutarsa bir 9'a kadar yolu var.
Evet. Makarna güzel pişmişti. Sosu da güzeldi. Baharatı iyiydi. Çok acı değil.
Gol! Pardon. Biraz heyecanlandım da kupon tutunca genelde oluyor.
Ha.
2 adet Hollanda takımının birbiriyle karşılaşması, 22 oyuncunun karşılıklı olarak yuvarlak bir cisme karşı.
Ev sahibi bizim için bulaşıkları diziyor.
Kaç?
Ney?
Kaçtınız oğlum?
Ne kaçtık kanka? Buradayız işte, ben buradayım. Merhaba. Fehmi kaçtı, o tuvalette. Ben kaçmadım, ben buradayım ha. Şu ocağı ben sildim mesela.
Çok büyük iş yaptık ya.
Eyvallah abi. Abi şimdi maç izliyorduk.
Muhabbeti keşfetmediğim çok özelliğim var yani.
Kanka yap bakayım bir daha. Yap yap.
Çekmedi ki.
Kanka çekmedin mi?
Çekmiyor ki.
Fehmi'nin bir pozunu yakaladık abi. Şöyle bir şey yap bakayım.
Maçı izliyoruz. Telif atmasınlar inşallah.
Bunu eğip koyacaksın hocam. Böyle bira bardağı doldurur gibi.
Köpüğü çıkmayacak.
Doldurduğu zaman köpüğü hemen hop dikleştiriyorum bak hop aynı mezun tayfamın neyse.
<laughs> Abi cipsimiz var. Ice'imiz yok.
Bir de Nazım'ımız var.
Kola. Devam var.
Bir de Nazım'ımız var abi.
Burayı keseceğim.
Ben çıkmak üzereydi.
Sıkıntı yok. Rahat olun. Ne vuruyor lan? Vurma. Maç bitti. Barça 4-0 Real'e çaktı.
Abi teliften kapandı şu an kanalım ya.
Kanka ekran gözükmüyor bile ki.
Gösterdin ya orayı. Zaten bir piksel değil mi?
Oğlum 480p çekiyor zaten. Neyse, maç hakkında ne düşünüyorsunuz beyler?
Benim takım kazandı.
Barça dörtledi.
Barça iyi aldı ya.
Barça'nın dörtlemesi bekleniyordu ama Real'in de en azından bir tane atmasını beklerdim yani hiçbir şey olmadı.
Kanka.
Harbiden.
Takımı öz evladı Real Madrid'in kaybetmesi beni mutlu etti.
Galatasaray'la mı? Ha pardon, Real Madrid'miş.
Oğlum adamların ismi çok usta birine benziyor.
Kanka çok fazla kalın.
Evet. Kurtlar Vadisi kumarhane sahnesi izlenmiş ama
Ben ortaya donumu koyuyorum.
Uno'ya geçtik şimdi. Ne habersiniz?
Alışveriş merkezindeki Türkiye'nin doğusunda yaşayan vatandaşlar gibi giyinip gelecek.
Ya dosyalardan biri o.
Oo Arda Bey buyurun kameraya selam verin.
Oğlum hani pembe giyecektin?
o da var.
Onu giysene, onu giy dedik. Git git pembeyi giy gel.
Saat sürebilir, o yüzden çok kısa özet geçiyorum. Benden bunu bizzat özel istediler. Alt katta shirt var.
Sen bu giyişi de aydınlatın ya.
Üst katında Galatasaray'ımızın parçalı forması. Onun üstünde Arda Turan'ın pezevenk forması. Onun üstünde de <laughs> Lukas Podolski'nin Bayern Münih forması var.
<laughs>
کمه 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 ننه چرا منو زاییدی؟ تو که دهنمو گاییدی، می‌دونستی ننه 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 سربازی بده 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 مرخصیش کمه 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 ننه چرا منو زاییدی؟ تو که دهنمو گاییدی. سربازم و سربازی برام یه مشت خاکه همه دار.
Az önce ona çektik, onu oynadık. Onu oynadığımız videoyu umarım çekmiştir, kaydetmiştir. Ha.
İvan Zuna da pograniczy jaka coś.
Je de la mer.
He? Ne oluyor oğlum? Neyse, şimdi videoyu
Est fiori di testa mari versi da loro.
editleyip size yükleyip uyumaya çalışacağız. Yarın güzel bir şeyler çekeceğiz size. Nereye gideceğiz lan yani?
Yarın Allah'ın, yüce Allah'ın izniyle Feriköy'de olacağız.
Tamam, Feriköy antika pazarına gitmeye çalışacağız.
Allah deyince Feriköy'ü hatırladım.
Oğlum Icardi'nin çocuğu olmuş lan.
<laughs> Hadi görüşürüz. Arkadaşlar son dakika bilgisi geldi.
Çok önemli.
Söyle abi, neymiş bu?
Icardi'nin çocuğu olmuş. Saat gece 1:30.
Abi annesi kim? <laughs>
Deminki rezilliğinden bahseder misin?
Şunu açayım.
Kanka bize yalan... Bu ne? Ya! Deminki rezilliğinden sonra bize reels izletiyor.
Buyurun izleyin.
Hayır, izlemeyecek insanlar, bunu görmek zorunda değiller. Demin bize yalan haber göstermiş. Icardi eski resmi konmuş. Lan. Yok kanka, bunu göstermeyeceğim ben, kalsın ya. Çok iğrenç bir şey.
Kanka seni çekmişler Instagram.
<laughs>